Sosyal medyanın üzerimde açtığı yaraları gidermeye ve kendimi geliştirmek amaçlı kitap okurken birden telefonuma bir mesaj geldi. Bildirime tıkladığımda şok olacağım bir mesajla karşılaştım. YouTube kanalımızın abonelerinden biri eğer video atmazsak intihar edeceğini beyan etmişti. Seçim zamanı birer süper kahramana dönüşen siyasiler gibi olmalıydık. Buna asla izin vermemeliydik. Ve o yüzden kuşanma vakti. Şahit olduğu şeylere rağmen hala çalışmaya devam eden emektar kameramı ve bin bir türlü ümitlerle aldığım mikrofonu çıkarma vakti gelmişti.
Şurada şöyle bir ekran var. Bu ekran sipariş veriyorsun.
Bu ne oğlum? Devlet hastanesi gibi amına.
Hastanesi burada. Ama yok, devlet hastanesi böyle olamaz. Mete Büşra Hanım olmaz orada. Sosisleri bir anda bir şeye benzettim lan. Kıvırcık saçlı erkekler var ya, Z kuşağı.
O... Ben, ben de şunu trafik lambasına <laughs> benzettim.
Baraj yolundayız abi.
Pazar yerinde, baraj yolunda, McDonald's'ın hemen önünde.
McDonald's'ın önündeyiz abi.
Oha lan. Adam kapitalizme meydan okuyor. <laughs> Tek tek başına. Ben ve tost makinem kitap yazıyor. Dayanamıyorum. <laughs>
Dayanamıyorum abi. Abi.
Ne oluyor?
Abi. Abi.
Bu adam benim babam.
Ne var bunun içinde?
Ne?
Kanka salçayı bırak, soldaki kutuya bak.
Harbi o ne lan? Oğlum o, o Uğurdündar buraya gelse kapatır buraya mı?
Mantarlı tost mu yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Orospu çocuğu. Hadi yürü.
T L. Afiyet olsun.
Ne dedi?
Yarağını mı yiyor?
Afiyet olsun.
Dayı bir dursana <laughs> yaranayım.
Bu tost tabelasında çok farklı şeyler dönüyor ya.
Bence onu şey zannettiler. Tost içeriği olarak gerçekten istiyor zannettiler.
Dilli kaşarlı falan var mı?
Çocuğumu yiyen bir daha gelir.
Şu tosta yumurta dökmeyi tostçuerol... Tost neydi lan o? Tostçuerol muydu? Gazen...
Öldü mü lan o?
Yok lan, yaşıyor. Mide kelepçesi taktırdı, bayağı zayıfladı. O buldu anasını satayım var ya, hiç, hiç güzel bir şey değil ya.
Kadir Ustam kolay gelsin. Hoş bulduk. Hayırlı işler
Kadir Usta hiç oralı değil, sen gel diyor buraya. <laughs> Tostum yanacak.
Kadir Usta yoldan gelmiş gibi ama baksana, çantası falan çıkartmamış.
olsun.
O orada para üstü falan orada işte kasa o.
Nasıl? Öncelikle sucukları atmakla başlıyorsun.
Adam anlatsın lan.
Ama sucu, sucuğu adamın iyi belli. Bak harbi sucuğunu yiyen bir daha gelir yani. Market sucuğu değil.
Ne sürdün ustam?
Salça amına.
Lan sen de gurme misin panda?
Müsaade edersen şöyle ben bir göstermek istiyorum. Ne var bunun içinde?
Ne?
Kanka salçayı bırak, soldaki kutuya bak.
Harbi o ne lan? Oğlum o, o Uğurdündar buraya gelse kapatır buraya mı?
Mantarlı tost mu yapıyorlar, ne yapıyorlar?
Orospu çocuğu. Hadi yürü.
Paket ya direkt paketiyle orada.
Hazırladık.
Acayip karnım toktu ama yeni acıktım.
Ne yapacağız şimdi biz? Ey maşallah, ekmek dolu taştı ustam. Kadir ustam.
Ah.
Ustam ben evde bu kadar koyamıyorum ustam.
Olay bu.
Hiç canım çekmedi biliyor musun ha?
Yumurta bozdu ya.
Üstüne yumurta kaşarımızı da koyduk.
Hindistan mı bura? <laughs> Hindistan sandım.
Evet. Tostçu bu.
Tostçu bu. İbrahim.
Bak adam bisikletle gelip gidiyor ha.
Kaşarımız tam yağlı. Tost kaşarı.
Yağını elinden mi alıyor?
Şimdi bunu bana mı hazırlıyorsun?
Yok, bunu sana değil abi, bu müşterinin.
Tamam. Onun şey var, tartışma konusu.
Evet.
İşte bayat ekmekten mi yapılmalı, taze ekmekten mi yapılmalı?
Abi ikisinden ne yapılır?
Bayat.
Bayat tabii ki bayat daha çıtır olur.
Müşterinin isteğine göre.
Peki sen...
Ne ah müşterinin isteğine göre. Dünden kalmışsa ekmek bayattan yapılır.
Büyük ekmek böyle on lira, her türlü karışık.
on lira tost on lira lan şu an ekmek on lira.
Ben şimdi size
Ben bir de şu tostu böyle kağıt gibi yapıyorlar ya, onu sevmiyorum.
Ben bayılıyorum. Öyle olması lazım tost.
Hayır kanka, o biraz pofuduk olacak ısırdığında o.
Yok olmayacak yok.
Yok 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 yok. Damak zevklerimiz aynı değil.
Bana bana, bana şöyle yapacaksın, kavurmalı tost getireceksin. Bak benden kaç tane yiyorum.
ekmek.
Evime bundan alacağım ya.
Neyden?
Şu tost makinesinde.
Abi şurada bir, bir, bir parça peçete var.
O makinenin yağını çekiyor abi.
Yağını alması için.
Evet. Sürekli değiştiriyorum.
<laughs> İyi,
Abi.
Bak bak.
iyi ki, iyi ki hatırlattın.
Yağını alması.
Oo. Abi elinin lezzetini de kattı bak.
Evet abi.
<laughs> Oğlum bir şey olmaz o şimdi tost basıyor, mikroplar ölür.
Abi hiçbir tostçu bu kadar kaşar katamaz. Bu kadar malzeme.
Abi hiçbir tostçu da kaşarı rendelemez. Sen niye rendeliyorsun ya?
Biberin var.
Evet, kendi el yapma biberimiz. Katkısız.
Dayı inandık el yapma olduğunu. Her şeyi elle yapıyorsun.
Ketçabımız var abi, ister misin?
Yok.
El yapımı kendim gittim aldım.
<laughs> Eline sıkıyor sonra şeye içine atıyor.
Ketçap. Abi ellerine kollarına sağlık, süper oldu.
Afiyet olsun.
Başka yeri kalmadı zaten.
<laughs> Adam da ironi yapıyor. <laughs> Bu yapan adam için de biraz tuhaf.
Nasıl istiyor
Her yeri yağlı, ben rahatsız hissederim ya.
abi?
Ama şunu
Bak ben kendi tostumu yaparken bu kadar ellemiyorum ha.
İğreniyorsun değil mi kendinden?
belirtelim değil mi?
He?
<laughs>
Tamam. Sucuğu
Böyle ince ince detaylar da var.
Bence o kabuğu bilerek düşürdü. <laughs> Elimi içine sokayım da.
Elini sokabilmek için.
Değil mi? Aynen.
baraj yolundayız, evet.
Pazar yerinde, baraj yolunda, McDonald's'ın hemen önünde.
McDonald's'ın önündeyiz abi.
Oha lan. Adam kapitalizme meydan okuyor. Tek tek başına. Ben ve tost makinem kitap yazıyor. <laughs>
Şeyde Netflix'te filmi çıkıyormuş değil mi? <laughs>
Ama adam gaymiş meğerse.
O yüzden bu kadar elliyormuş tostları.
Özel istek değil mi onlar?
Ee,
Sipariş notu olarak yazıyorlar <laughs> elindeyse.
İbrahim abi ellerine kollarına sağlık.
Afiyet olsun abi.
Son olarak söyleyeceğim bir şey var mı abi? Ben tadıma geçeceğim artık.
Abi sen
Bize böyle yapmıyor diye bakıyor bak arkadaki.
Bol malzemeli bir tost hazırladı.
Bol malzemos.
Tatmadan önce.
bol İbrahim olsun.
Harbiden İbrahim bayağı var içinde.
<laughs> To- Malzemeden çok kendisi girdi tostun içine.
Biber geldi. Al biber. Onu da közledi İbrahim abi.
Abi kırmızı biber değil mi? Al biber ne ya? İzmirli misin ya?
T L. Afiyet olsun.
Ne dedi?
Yarrağını mı yiyor?
Afiyet olsun.
Dayı bir dursana <laughs> yaranayım.
Bu tost tabelasında çok farklı şeyler dönüyor ya.
Bence onu şey zannettiler. Tost içeriği olarak gerçekten istiyor zannettiler.
<laughs> Dilli kaşarlı falan var. Bu da yarraklı kaşar. Bu kim lan? Nadir Güllü'ye benziyor mu?
O kim lan?
Güllüoğlu'nun sahibi. Baklava yemiş hali bak.
O şeye benziyor lan.
Melih Gökçek.
Melih Gökçek ya, Melih Gökçek'e benziyor. Onun kilo almış hali harbiden, baklava yemiş hali.
Agir.
Ben piyasada biliyorum.
Oha, tosta fıstık mı atıyor?
Bunu gerçekten söylüyorum. Bunu çekim yapıyoruz diye değil.
Ama güzel
Vay vay.
Buranın belli bir
gözükmüyor ki.
Abi bu ne?
miktar var, standardı var
Standartı var.
Bu da abartıyor ya.
zaten.
Çok koyunca daha mı güzel olacak?
Evet, çok hareketli bir dükkan. Kolay gelsin.
Kaçıyor kameradan.
Kamera görünce maskeyi kaldırdı bak.
Abi şu malzemenin bolluğuna bak ya.
Ee, bunlar evet. Bunlar müşterilere hazırlanıyor.
Hı, bu da çok fazla. Bu ne lan?
Şey diyeyim mi? Şey diyeyim mi? Kantincinin müdüre yaptığı tost.
Şimdi, e,
Ne kadar abi? Bayağı doldurmuşsun.
şimdi e, rakiplerimiz de var icabında. Bunları söylemeyelim aslında.
Ha, evet tamam.
Lan ne alaka?
Abi senin rakibin yok.
Gramını söyle. Kimse bu kadar koymuyor.
Ama bayağı...
Adam orada parmaklıyor tostu. Senin rakibin olamaz o ya. Oğlum yemek izlemek harbiden acıktırıyormuş ya.
Dolabına iki tane böyle dana sucuğunu koyup da,
Ben benim karnım toktu buraya otururken ya. Arkada bereket duası var herhalde.
fakat bizde öyle bir şey yok. Biz otuz iki yıldan beri
<laughs> Yoksa bu sucukları böyle koyamaz.
kaşarımız var.
Hı hı.
İzmir bölgesinden geliyor, Torbalı bölgesinden. Göstermek isterim. Şu anda bu makine Türkiye'nin en büyük makineleri.
Buyurun.
Açamıyor lan, o kadar ağır.
En büyüklerinden bir tanesiymiş harbi ha. Baksana lan tost makinesine. Yuh. Bir öğrencinin hayali. Bir bu, iki döner ısırmak. Ben bu dayıyı sevdim ya.
İsterseniz ben bir tane düzeyim.
Sana zahmet abiciğim.
Abi onu düzmen beş dakikanı alır zaten ya.
O da bayağı böyle düz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Lan ne kadar kibar.
Bunu gerçekten söylüyorum.
Midem bulandı ya.
Bunu çekim yapıyoruz diye değil.
Vay vay.
Buranın belli bir
Abi bu yaptığın övünülecek bir şey değil ya.
adı var zaten.
Abi bu kadar
Bu böyle.
Lan yeter.
bu kadar kaşar
Ne yapıyorsun dayı?
Müşteriler bazen pahalı diyor ya.
Pahalı mahalı değil mi? otuz sekiz lirayı versin, içine koyma, bana ver, evde biz onunla bir hafta geçirelim.
Do tostum. <laughs> Evin şarküterinin ihtiyacını buradan alıyorsun. Sen basma onu bana ver.
Bir daha diyorum pahalı değil.
Bu ne oğlum?
bildiğin kalıp kalıp
Biri de
Nasıl?
Şaplak atar gibi atıyor ya kaşar. <laughs> Hoşuma gitti ya.
pahalı değil.
bildiğin
Şap. Senin kocan böyle kaşar koyabiliyor mu?
Bu
Ben bu adamın toptancısı olmak isterdim ya.
kaşar peyniri var. Şu an
Tostlarımız perakende satılmamaktadır. Toptan satılmaktadır.
afaki rakam vereceğim maalesef.
anda kaşar efendim e,
Dur bak, ketçabı nasıl atacak? Direkt şişeyi mi atacak acaba üstüne?
benim aldığım parayı alıp da aynı malzemeyi koymuyorlarsa o iş yapmasın.
Dayı senden daha fazla alıyorlar. <laughs> Onu duysa daha çok sinirlenir. Aynı zannediyor şu an.
Daha da az koyuyorlar değil mi?
<laughs> Aynen.
Bu bu dükkandan dışarı çıkmamış değil mi? Hiç başka tostçu görmemiş. Buraya adama gidiyorsun şey diyorsun. Abi biraz az koymuşsun içini ya. No.
Evet. Evet. Evet.
Bizde hile yoktur.
Kuş.
Kuş bok.
Hayır abi ne yap abi ne yaptın?
Bildiğin sanki adam fıstık sipariş etmiş, kaşıkla fıstık yiyecekmiş gibi.
Künefeyi bulana ödül mü var ben onu?
Ne abartı ben.
Şurada, şurada olaylar bu.
Ben şov yapıyor ya.
Bunu
Oğlum bunların hepsi künefeymiş, biz göremiyormuş.
<laughs> Bize diyoruz diye tabakta bak fıstık hazırlamış koymuş oraya.
fiyatı arkadaşlar sekiz lira. Herkese kucak dolusu sevgiler. Bugün günlerden Gaziantep, siz benden içeri gireceğiz.
Oğlum aynı gün mü gittin lan? Zafiyet geçireceğim.
<laughs> Berdan Mardini.
Oğlum Berdan Mardini saçı boyalı değilken nasıl tanıdın lan? <laughs> Mustafa Şentop.
Aa, mecliste mi yapmış tost, tostunu? Peki oradaki tostu meclis fiyatından mı vermiş yoksa kendi fiyatından mı? Çok zayıflamış ama ya. Yakışmamış bence.
Başladı.
Sağlıksız olmak daha çok yakışıyor. Abi.
Dönemi.
Turgut Özal gelmiş.
<laughs> Meşhur olan Atom'du değil mi?
Atom atom aynen.
Atom fıstık. Şurada şöyle bir ekran var. Bu ekran sipariş veriyorsun.
Bu ne oğlum? Devlet hastanesi gibi ama.
Ustam biz burada. Ama yok, devlet hastanesi böyle olamaz. Mete Büşra Hanım olmaz orada.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Üstüne de üç dilim daha kaşar atıyoruz.
Üstüne de bir tane sinek atıyoruz.
Eyvallah.
Ne?
dört kaşar koydum.
Bunun sinek şeyi vardı. Sinek ifşası vardı o video. Kaşarın üstünde sinek vardı eskiden. Böyle çok o eski bir videodur, onu herkes bilmez. Gerçek tostçuerol fanları bilir.
Ee, çikolatayı her,
Bize şunu kaşık kaşık yer misin?
her ortamda yediğimiz için
Yerim tabii oğlum, sorun bu.
Yapılan aynısı.
Sosisleri bir anda bir şeye benzettim lan. Kıvırcık saçlı erkekler var ya, Z kuşağı.
O... Ben, ben de şunu trafik lambasına <laughs> benzettim.
İşlenmiş bir trafik lambası ama şuna bak lan, pes pembe anasını satayım.
kilo adama bela. Görüşlerini alayım abi.
Tosta söyleyecek hiçbir şey yok.
Sinek uçuyor lan.
Beni niye içine koymadın?
Evet, normal
Fazla kazanmak için çalıyoruz. Adam ironi ya. Vallahi ironi makinesi. <laughs> Levent Kırca'nın tostçu versiyonu amına koyayım.
irtibatlar yaptılar abi.
Onu arkada yazana bak. Yaradananı severim tostundan ötürü diyor ya.
Şu hareket fena ama ha.
Abi çok serisin ya.
Helal.
Çok bildiğin gibi değil abi ya. Ebem el vermiş bana ilk.
İlk hani çıkartıyor ya abi. <laughs>
<laughs> Yok
Şöyle
Abi nasıl
ya, ben
oh.
oldu öyle ya?
yumurta sevmiyorum, sevmiyorum böyle.
Abi dur, dayanamıyorum.
Dayanamıyorum. <laughs>
Dayanamıyorum abi. Abi.
Ne oluyor?
Abi. Abi.
Bu adam benim babam.
Utanıyor şu an, bizden özür diliyor. <laughs> Yok yok yok. Bu ne oğlum, börek gibi kesiyorlar. Bu nasıl tost ya?